Selamlar, merhabalar. Bugün sizlerle birlikte uzun zamandır yapmak istediğim Rick and Morty serisindeki figürleri yapacağım. Elime de hazır bu projeye uygun bir makine geçmişken bunu videoya çekmek istedim. Hazırsanız hadi başlayalım. Bu projede kullanacağımız yazıcı Anycubic'in Kobra üç Max ismini verdiği bir yazıcı. Bu yazıcı combo olarak da satın alabiliyorsunuz. Combo dediğimizde işin içerisine renkli baskı kiti olan Ace Pro da giriyor. Bu Ace Pro hem filamentinizi kurutabiliyor hem de renkli baskı çözümlerine ihtiyaç duyduğunuzda sizlere eşlik ediyor. Onun dışında bu yazıcının en büyük öne çıkan özelliği tabii ki tabla boyutları. kırk iki santime kırk iki santimlik devasa bir tabla boyutu bulunuyor ve yüksekliği de elli santime kadar olan baskılarınızı bu yazıcıda tek parça halinde yapabiliyorsunuz. Cihazın tüm kalibrasyonları otomatik olarak yapılıyor ve hiçbir sorunla şu ana kadar karşılaşmadım. Ve ayrıca büyük tabloya sahip yazıcıların birçoğunda tablo esnemesinden dolayı ilk katman yapışmasında sorunlar yaşanırken bu sorunun önüne geçebilmek için de alt tarafa tablo tutucularına iki adet ray yerleştirilmiş ve bu sayede tablo esnemesinde önüne geçmiş. Şu ana kadarki kullanımlarımda hiçbir şekilde tablo tutunması ile ilgili bir sorun yaşamadım. Yeni başlayacak olan kullanıcılar için de tüm tablo kalibrasyonlarının ve filament kalibrasyonlarının otomatik yapılıyor olması büyük bir avantaj. Ayrıca bilgisayar programı üzerinden ve telefon üzerinden de bu yazıcıyı uzaktan baskı göndererek kontrollerini sağlayabiliyorsunuz veya istediğinizde yapay zekalı kamerasını satın alıp bu cihazı uzaktan izleme gibi özelliklere de sahip olabiliyorsunuz. Cihazın nozzle'ı üç yüz dereceye kadar çıkıyor. Yani bu da kullanabileceğiniz filament çeşitliliğini bayağı arttırıyor. Tabii açık kasa yazıcı olduğu için endüstriyel filamentler konusunda biraz sorun yaşayabilirsiniz ama P L A, P E T G, T P U gibi filamentlerde sorun yaşamayacağınızı belirteyim. Cihazın kablosuz özelliklerinden bahsetmiştik. Uzaktan kullanımını oldukça kolaylaştırıyor. Siz sadece bilgisayarınızdan tek tıkla yazıcıya baskı gönderiyorsunuz. Cihazın hız konusundan da bahsedeyim sizlere. altı yüz milimetre bölü saniye hızlara kadar çıkabiliyor. Yani bu da tüm güncel makinelerde olan hızlarla neredeyse aynı, hatta biraz daha üstte kalıyor diyebiliriz. Baskı alanı büyük olduğu için de daha büyük bir nozzle takılarak yüksek hızlarda baskı yapıldığında çok daha hızlı çözümler elde edebilirsiniz. Yazıcı hakkında önemli olarak gördüğüm bilgileri sizlere aktardım. Hadi hiç uzatmadan projemize başlayalım. Öncelikle istediğim modele uygun olan S T L'i internetten indirdim. Yalnız modelde bayağı sıkıntılar var arkadaşlar. Yani çizim konusunda düşük poligonla alınmış olabilir. El detaylarını falan görüyorsunuz. O yüzden çok kaliteli bir şey beklemiyorum. Hemen geçiyoruz yazıcının kurulumuna. Yazıcının kurulum kısmından da bahsetmek istedim. Çünkü bu yazıcıyı bence iki kişinin kurması gerekiyor. Çünkü boyutları büyük ve bu sayede sizi zorlayacak. O yüzden iki kişiyle birlikte yaklaşık bir saatin sonunda yazıcının kurulumunu bitirebileceğinize inanıyorum. Maalesef Türkçe dil desteğinin olmadığını belirtmek istiyorum. Yalnız ikonlarla İngilizce desteklendiği için de kullanımınızın çok kolay olacağını düşünüyorum. Ve yazıcıyı açar açmaz tüm kalibrasyonlarını otomatik olarak yapmasını istiyorum ve gerekli güncellemeler varsa, cihaz çünkü kutudan yeni çıktığında genelde güncelleme oluyor. Bunları makineme yaptırtıp hemen internet üzerinden indirdiğim modeli dilimleyici Program üzerinden yazıcıma gönderiyorum ve baskımızı başlatıyoruz. Cihazın boyutlarına çok dikkat çekmek istiyorum. Çünkü kırk iki santimlik bir yazıcının boyutları da büyük. O yüzden evinize alacaksanız yazıcının ölçülerini internetten bakarak toplam kapladığı alanı mutlaka incelemeniz lazım. Zira yanında Ace Pro kitini de dahil ettiğinizde kapladığı yer oldukça artıyor. Benim çok sorun yaşayacağını düşündüğüm bir konuda ilk katman yapışma testiydi. Burada yaptığım baskının parçaları ayrı ayrı olmasına rağmen ilk katman yapışmasını sorunsuz bir şekilde gerçekleştirdi. Burada yaptığımız Rick and Morty modellerinde dolgu olarak yıldırım dolguyu kullandım. Bu yıldırım dolgu ne işe yarıyor? Modellerin içini boş basabiliyorsunuz ama üst kısımları kapatma yaptığında dolguya ihtiyaç duyacağı için ve üst kısımlar çok kötü olacağı için bu yıldırım dolgu sizin üst katmanlarınıza sadece bir dolgu atarak aslında filamentten tasarruf etmenizi sağlıyor. Görselde de zaten görüyorsunuz baskıların içi boş ama yukarıya doğru çıktığında içeriye bir dolgu atarak filamentten ve zamandan tasarrufumuzu oldukça güzel sağlıyor. Burada da hızlıca destekleri söküyorum. Slicer'ın ayarlarının çok güzel olduğunu belirtmeliyim. Çünkü desteklerin ne kadar kolay çıktığını görebilirsiniz. Ayrıca gelelim yüzey kalitelerine. Baskımızın dosyasının çizimi çok kötü olmasına rağmen yüzey kalitesi benim oldukça hoşuma gitti. Ve geçelim boyama kısmına. Boyama kısmında çok yetenekli değiliz açıkçası. Elimizdeki imkanlarla ve rastgele boya markalarıyla boya işlemlerimizi gerçekleştiriyoruz. Ve projemiz bitti arkadaşlar. Proje bitmişken biraz bu projeyle ilgili size yaşadığım şeylerden bahsetmek istiyorum. Benim büyük baskı alanına sahip yazıcılarla ilgili çok iyi anılarım yok açıkçası. Çünkü daha önceden incelediğim büyük baskı alanına sahip yazıcılarda tabla ile ilgili çok fazla sorun yaşıyordum. Bu sorunların en başında tabii ki seviyeleme geliyor. Tablo büyük olduğu için tablodaki esneme oranı da fazla oluyor. Öncelikle siz tablayı manuel olarak ayarlamanız gerekiyor. Sonradan otomatik kalibrasyonla bunu sağlamasını yapıyordu ama genelde manuel ayarlama kısmını çok zorladığı için birçok baskılar başarısız oluyordu. Ama bu yazıcıyı bu projede nasıl kullandığımı sizlere anlatayım. Yazıcıyı kutudan çıkartıp kurduktan sonra kalibrasyon işlemlerini otomatik olarak yapa bastım. Ondan sonra direkt olarak slicer'dan makineye baskı gönderdim. Yani beni hiçbir şekilde kalibrasyon konusunda üzmedi açıkçası. Zaten makineyi beğenme kısmındaki en büyük özelliği de buydu. Bu projeleri renkli baskı kısmında çok uzun süreceğini bildiğim için ve çok fazla filament israf edeceğini bildiğim için ben renkli baskı konusunu da anlayabilmeniz için burada bir Deadpool figürü yaptım. Tamamen renklendirilmiş şekilde makineye gönderdim ve bunu da çok başarılı bir şekilde bitirdi. Renkli baskı sisteminden bahsedecek olursak da Kobra üç S birlerde veya diğer Kobra serisinde kullanılan Ace Pro kit ile aynı. Yine kurutma özelliği içerisinde dahili olarak geliyor sizlere. Makinenin slicer'ı da yine orka tabanlı bir slicer olduğu için de kullanımı oldukça kolay. Yani bir tecrübeniz varsa kolay bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Zaten hali hazırda da Orca Slicer'a bu makineyi eklemek üzeredirler diye düşünüyorum. Belki son güncellemede gelmiştir bile. O yüzden slicer konusunda herhangi bir sorun yaşayacağınızı düşünmüyorum. Makinenin baskı boyutu beni çok tatmin ediyor. kırk ikiye kırk iki santimlik bir tabla boyutu var ve yukarıya doğru yüksekliği de elli santime kadar baskı yapabiliyor. Bu birçok projede işimize yarıyor açıkçası. Bu makinenin en beğendiğim kısmı tam olarak şu. Küçük bir makine kullanıyormuş kolaylığında büyük bir makineye sahip oluyorsunuz ve fiyatı da aynı şekilde. Şu an bu baskı boyutlarına sahip renkli baskı özelliği olmayan herhangi bir makineden bile daha ucuz ve yanında renkli baskı sistemi de dahil olarak geliyor. Kalibrasyonu, ekranı, yazıcı üzerinde kullanılan parçaları oldukça beğendiğimi söyleyebilirim. Makine için ekstra söyleyecek bir şey bulamıyorum açıkçası. Benim işimi tamamen gördü. Herhangi bir sorunla hiç karşılaşmadım. Yani bu projede yaklaşık bir haftalık bir baskı görüyorsunuz. Bu süre zarfında herhangi bir sorun yaşamadım. Zaten Anycubic markası da diğer çıkarttığı makinelerden renkli baskı sistemini de çözdüğü için yani artık yeni makinelerinde bu sistemi stabil bir şekilde çalıştırabiliyorlar. Gelelim yaptığımız Rick and Morty'ye. Boyama kısmından çok memnun olmasam da, çünkü biz boya sanatçıları değiliz ama istediğimize ulaştık diye düşünüyorum. Ofisimde tüm çizgi film karakterlerinin figürleri neredeyse bulunurken bunlar eksik kalmıştı ki benim en sevdiğim çizgi dizidir kendileri. Bunu da yapmak istedim. Baskı süreçlerini de sizlere bu şekilde paylaşmak istedim. Arka planda da zaten yaptığımız baskıları görüyorsunuz. Boya işçiliğine lütfen laf etmeyin. Çünkü elimizdeki imkanlarla bunu boyamaya çalıştık. Deadpool figürüne gelecek olursak da benim gerçekten çok hoşuma gitti. Renk geçişleri ve yüzey kalitesi oldukça iyi. Siz de büyük baskı alanına sahip bir yazıcı arıyorsanız ama bu yazıcıda da renkli sistem de olsun, bazen renkli şeyler de yapabilirim diyorsanız Anycubic'in Kobra üç Max kombosu sizlere uygun olabilir. İncelemek isterseniz de aşağıya bir linkini bırakıyorum. Oradan fiyatını da vesaire kontrol edebilirsiniz ve şu an kampanyada diye biliyorum. Ne zaman biteceği hakkında bir fikrim yok. O yüzden almayı düşünenler bence değerlendirsin. Bu süreçten de benlik bu kadar. Bu gibi videoların devamını istiyorsanız görüş ve önerilerinizi yorumlara bırakabilirsiniz ve videoyu beğenirseniz de sevinirim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bay bay.